Koray Albayrak'la Enes Yıldırım'ın Cennetten Çiçek adlı parçasını seslendirdi.
Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğin var da, alacaklıyım yıllardan.
Şarkı öyle beğeni topladı ki yeni bir akım başladı.
Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum?
Sosyal medya kullanıcıları beğendikleri görüntülerin fon müziğine Cennetten Çiçek şarkısını ekleyerek paylaşıyor.
Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda,
Cennetten Çiçek akımına A T V Haber Merkezi de katıldı.
bir gençliğin var da, alacaklıyım.